Merhaba. Başka bir merak edilen konu Vancouver'da ev bulmak. Bu Covid'den önce aslında Vancouver'da ev bulmak hem çok pahalı bir işti hem de zordu. Ama şu anda işte bu Covid sebebiyle ülkesine geri dönmek zorunda olan kişiler sayesinde ve Kanada'ya göçün de azalmasından dolayı ortalıkta bayağı ev var ve fiyatlar da biraz düştü. Bu güzel bir şey. Yeni gelenler için güzel bir şey tabii ki ama bizim için bir şey değişmiyor. Biz hala yüksek <laughs> kiramızı ödemeye devam ediyoruz. Öncelikle burada en çok ev arama siteleri biri Craigslist, diğeri de Facebook Marketplace. Şimdi burada bilgisayarın ekranını paylaşıyorum ki yaparken de daha kolay görsel olarak anlatması. Mesela burada fiyata hadi 2000 dolar diyelim. Minimum yani 1000, 1200 desek, harita olarak bakarsak bence daha şey olur. Böylece haritada da nerelerin daha iyi olduğunu anlatabilirim. Şimdi Vancouver Downtown'ı burası. Şu yarımada downtown. Buranın alta doğru bu sahil kısmı Kitsilano olarak geçiyor. Biraz daha aşağıya inersek bir sürü ev çıktı tabii. Havaalanı burada. Burası Richmond. Richmond'da daha çok ve uzak doğulu kişilerin yaşadığı bölge. North Vancouver var. North Vancouver'da hem yaşam alanı olarak güzel diyorlar. Burnaby işte o biraz hani downtown'ın şeyinden hem hengamesinden uzaklaşıp hem de fiyatların biraz düştüğü alan. New Westminster'ı ben mahalle olarak seviyorum. Bayağı yokuşlu bir yer ama yani en azından hani evden çıktığınız zaman bir kafeye gidip yürüyerek bir şeyler yapabileceğiniz bir yer. Bazı yerlerde çünkü o imkanınız olmuyor. Coquitlam yeni kurulan bir yerleşim alanı. Yeni dediğim yine bir 5-10 senesi vardır tabii ki. Ama hani eskiden orada yeni binalar yapılmış. Herkes oradan ucuza evler almış. Şimdi oranın da fiyatları artmış. Bu Surrey. Surrey'de de bir Hint yoğunluğu var. Onun dışında daha uzak yerler var tabii ki ama oralara hani Langley'si falan filan daha müstakil evlerin olduğu ama buradan işte şeye gelmek, yani Vancouver Downtown'da çalıştığınızı düşünürsek ve toplu taşıma kullanacağınızı düşünürsek yani 2 saati bulabilir. Surrey'e kadar metro var ama yine dediğim gibi 1,5 saati bulabiliyor. Ve Vancouver'da toplu taşıma sistemi çok iyi değil. O yüzden onu da dikkate almakta fayda var. Şimdi ortalama diyelim ki işte fotoğrafının olduğu bir odalı bir ev arayalım.
1200 ile 2000 dolar arası seçtim. Yani genelde eski ve yeni bina olarak tabii ki fiyat farklılığı olacak. Ama eski binalar mesela bu 1350 diyor. Herhalde bu giriş katı yarı bodrum gibi. Çok da fotoğrafı yok. 1350 dolar. Yeni binalarda mesela bu 1795 dolar diyor. Çok daha temiz. Banyosu, mutfağı yenilenmiş. İşte balkonu olan. Bu benim eski çalıştığım yerin karşı binası. Şimdi bayağı ev ilanı var. Sizin tabii ki kriterlerinize göre değişecek bu. Örneğin çamaşır makinesi evde istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu bir fiyat farklılığı yaratacak. Mesela onu da eklersek laundry burada var işte. Dairenin içinde olmasını istiyorsanız biraz azaldı. Ve fiyatlar da biraz arttı. Mesela 1900 oldu. 1850. Ama dediğim gibi yani geçen seneye nazaran çok daha uygun daire var. Şimdi birinci kriter dediğim gibi çamaşır makinesini isteyip istemediğiniz. Eğer dairenizde olmayacaksa binada oluyor. Binanın genelde işte bodrum katına konuluyor ve tüm bina orayı kullanıyor. Fiyatı işte 2,5 dolar olabilir ya da 75 sent gibi bölgesine ve binaya değişkenlik gösteriyor. Çamaşır ve kurutma makinesinin fiyatları. Eğer evcil hayvanınız varsa ki o zaman şeyiniz gördüğünüz gibi daha da azalıyor seçenekleriniz. Niyeyse bu kadar hani hayvansever olan sokakta kedi, yani köpeklerin sürekli olduğu bir şehirde evcil hayvan kabul eden binalar ve daireler sayısı çok değil. Böyle de bir sıkıntı oluyor. Bizim kedimiz olduğu için hep mesela bir anda 2000 dolar içinde şeyi var, çamaşır makinesi var. Hayvan kabul ediyor, giriş kat, fiyat arttı. O yüzden bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama eğer evcil hayvanınız yoksa, çamaşır makinesinin dairenizde olması sizin için önemli değilse hem fiyatı daha düşük daireler bulabilirsiniz hem de seçenekleriniz çok olacak. Bir sonraki şey Facebook Marketplace. Bu çok kullanılmaya başlandı. Bir de bence Craigslist'ten daha güzel bir site. Mesela 1980'e güzel bir ev burada. Bir de metrekare değil square feet olarak hesaplanıyor tabii ki. O mesela 630 demiş. Bu yaklaşık 50-55 metrekareye denk gelecek. Evler biraz daha küçükçe. Ama 2+1 dedi dersek şimdi seçeneklerimiz daha da azalacak. Bu kadar oldu. Ama yine mesela hala fiyatlar var. Biz ararken böyle fiyatlar yoktu. Biz de mi ev aramaya başlasak acaba?
Neyse, şimdi yaşanılası güzel yerler bence bu downtown'un Stanley Park'a yakın olan kısmı West End deniyor. Biz ilk iki evimiz de oradaydı. Çok keyifli, parka yakın olmak çok güzel, manzarası çok güzel, dışarı çıkıyorsun, deniz kenarı falan filan, gayet güzel. Şimdi biz Kitsilano'dayız. Kitsilano'da da çok güzel bir mahalle ortamı var. Yani bir arabaya ihtiyacınız olmadan işte alışverişe gidebilirsiniz, kahveye, restoranlara gidip günlük hayatınızı gayet güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Biraz daha uzaklaştığınız zaman buralardan, işte buradan güneye doğru gitseniz bile hemen böyle bir şeyler azalıyor. Sosyal aktivite yapabileceğiniz yerler azalıyor ve araba olsa iyi olur'a dönüyorsunuz. Havaalanı bu aşağıda ama yani buradan havaalanına metro var ve yaklaşık 20 dakika falan sürüyor metroyla. O yüzden eğer metro hattında bir yerde oturuyorsanız ulaşım gayet kolay olacaktır. Ama eğer otobüsle ulaşım yapacaksanız onu dikkatle seçin. Çünkü otobüsler burada ne dakikasında geliyor, bazen gelmiyor. Çok uzun süre zaman kaybetmenize neden olabiliyor. Craigslist'e ve Facebook Marketplace'e bakabilirsiniz. Fiyat tabii ki bütçeye göre değişiyor. Ama desek ki işte ortalama bir fiyatta ödemek istiyorsunuz. Gerçekten her şey şeye bağlı, eski ve yeni binaya bağlı aslında. Çünkü şimdi desem ki downtown'da pahalı, 1400-1500 dolara da 1+1 bulabilirsiniz ama eski ev bulursunuz. 2100'e de bulursunuz ama yeni binadır. İçerisinde çamaşır makinesi vardır. Böyle değişiklikler oluyor. Ama bakabileceğiniz yerler işte Kitsilano, Downtown'un West End kısmı, North Vancouver. North Vancouver'da da araba varsa çok daha büyük kolaylık ama köprü trafiği <laughs> yaşayacaksınız. Ev almak istiyorsanız mesela bu Downtown'da ve Kitsilano'da ev almak biraz daha zor. Ev almak istiyorsanız yani Delta'ya, Coquitlam'a, bu Surrey'nin altında White Rock diye bir alan var. Oralara doğru bakmakta fayda var. Bütçenizi şöyle düşünürsek mesela 2+1'ler Downtown'da 1 milyona da var. White Rock'ta 500 bin dolar gibi. Onun dışında kiralarda çok büyük farklılık olmuyor. Mesela bakalım White Rock'taki kiralık 2+1 yer. Yani bazen çok uzağa gitmek de size çok fayda sağlamıyor. Çünkü mesela 1.650 diyor.
Şimdi buraya gidiyorsanız ya arabanız olmak zorunda ya da toplu taşımayla gidecekseniz burada toplu taşıma fiyatları bölgesel olarak değişiyor. İşte 3 bölgeye ayrılmış. Biri 100 dolar, biri 130 dolar, biri de 160 dolar civarı. Uzakta olduğunuzu düşünürseniz eğer iki kişi de yaşıyorsanız 1650 kira veriyorsunuz ama 300 dolar da yol masrafı yapacaksınız. O yüzden bunu da bence hani düşünmekte fayda var. Daireyi de açamadım ama 1550'ye kedi kabul ediyormuş. Giriş katı ama bir evin alt katı. Hani bahçe olması bahçe sevenler için güzel ama rutubet olayı, çünkü Vancouver'da çok yağmur yağdığı için dikkat edilmesi gereken bir husus. O yüzden geldiğinizde genelde insanlar şey yapıyor, biz de öyle yaptık. 2 haftalık Airbnb ayarladık. Airbnb'de kalırken ev arayışlarını yaptık. Çünkü burada şöyle oluyor. Ya bir ev sahibiniz olacak ya da bir şirkete bağlı olacaksınız. Ona da işte building manager deniyor. Orada bina yöneticisi var. Bu ofiste sizin kiralama işlerinizle ilgileniyor ve sonrasında da herhangi bir dairede sorun olursa yine bunlarla bu bina yöneticisi ilgileniyor. Ev sahibi olduğu zaman işte ev sahibi de bu Craigslist'e ya da Facebook'a reklamları verebiliyor. Ama kişiden kişiye evi verme şekli değişiyor. Bazı kişiler şöyle düşünüyor. Diyor ki ilk gelen alır. O zaman işte bir an önce hani evi görmeye çalışıyorsun. Gidiyorsun. Baktığın anda karar veriyorsun. Diyorsun ki tamam ben istiyorum. Bazı yerlerde, evlerde ev sahibi de onu çıkartabilir ya da şirket de onu size sunuyor. Başvuru formu veriyor. Bu başvuru formuna işte kişisel bilgilerinizi yazıyorsunuz. İşvereninizi yazıyorsunuz. Bir referans da isteyebilirler. Böyle bilgileri verdikten sonra eğer ev sahibi sizin evi tutmanızı istiyorsa ondan sonra kontrat işlemini yapıyorsunuz. Şirketle muhatap oluyorsanız şirkete gidiyorsunuz. İşte o daire size gösteriliyor. Aynı gün işte 5 kişi 10 kişi daha evi görebilir. Form yine dolduruluyor. Form doldurduktan sonra şirket eleme sistemiyle evi kime vermek istediğine karar verebiliyor. Ama aynı şey ev sahibi için de geçerli. Ev sahibi de illa ilk gelene vereceğim deme zorunluluğu yok. Tamamen kimi beğendiyse ya kimin kirayı daha iyi ödeyeceğini düşünüyorsa ona verebiliyor evi. Şöyle bir güzellik var. Burada evi tuttuğunuzda diyelim ortalama bir fiyat söylüyorum. 2000 dolara bir ev tuttunuz. Evi tuttuktan sonra bir aidat ödemiyorsunuz.
Bu çok güzel bir şey. Aidat ev sahibinin, yani mülk sahibinin sorumluluğunda. Siz 2000 dolar ödüyorsunuz. Onun üzerine ödeyeceğiniz şeyler elektrik, BC Hydro deniyor. 40 dolar diyelim ortalama fiyatlar. İnternet 70-80 dolar ama hızına ve şeyine göre değişiklik gösteriyor. Su yeni bina olup olmaması da doğru orantılı. Bizim eski ev yeni bir binaydı. Orada yaklaşık ayda 20 dolar gibi bir ücret ödüyorduk. Şu anda ödemiyoruz. Başka evle ilgili ödediğimiz bir şey yok. Bazı binalarda otopark dahil oluyor. Bazılarında da ekstra ücretle size sunuluyor. Mesela downtown'da otururken binamızın altında otopark vardı ve özel bir işletmeye satıldığı için eğer arabamız olsaydı ve otoparka koymak isteseydik 150 dolar talep ediyorlardı aylık. Şu anda oturduğumuz yerde yine paralı otopark ama 80 dolar. Yani bakmanız gereken lokasyonu gerçekten önemli. Bazı bölgeler var çok tavsiye edemeyeceğim. Orada biraz madde bağımlılarının yoğunluklu olarak yaşadığı yerler. Orada işte birkaç kurum var onlara yardım eden. O yüzden genelde onlar o bölgelerde vakit geçiriyorlar. İlk geldiğinizde orada yaşamak fikri biraz tedirginlik verici olabilir. Bir ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında benim tavsiyem işte metro hatlarına yakın olursa çok daha büyük kolaylık olur. Bütçenize göre değişiklik gösterecektir bu. Ama dediğim gibi bazen uzağa gitmek de fiyatı düşürmüyor. Fiyatı düşürse bile 100 dolar kazanacağım derken yol masrafıyla aslında aynı paraya gelebiliyor. Evlerde ev sahibi ise onun biraz şeyine kalmış olabiliyor. Evcil hayvanınız da bazen diyor ki kedi kabul ediyorum ama köpek kabul etmem diyor. Çünkü işte parkeleri yaptırmış, parkeleri köpek koşarken falan zedeleyebilir diye. Ama genelde şirketse eğer ve yasal olarak da bina evcil hayvan kabul ediyorsa limitli. O da 2 oluyor. Bazen de köpeklere kilo sınırlaması koyabiliyorlar. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Okullar mesela öyle sorular geliyor. Nerede oturursam hani okuluma şeye gönderebilirim çocuğumu diye. O konuları daha bilmiyorum. Çünkü bizim çocuk şu anda küçük. Oturduğun yere göre nasıl gönderildiğinden emin değilim ve okulların kalitesini de daha araştıramadım ama onlara bakıyorum. Oturduğunuz bölgeye yakın okullara gidecektir. O yüzden de araştırmaları yapmaya devam etmeniz gerekecek. Bakıyorum sizin de yorumlarınıza. İşte ev aramak ve hangi bölgelerde yaşamalıyız. Bu arada ben yani şeyden dolayı da çok yanlış bilgi vermek istemiyorum. Arabamız olmadığı için biz çok fazla Vancouver'ın sağına soluna gitmedik. Yani biz daha çok toplu taşımayla gidebileceğimiz ve çok uzun sürmeyen yerlere gitmeyi tercih ettik. O yüzden mesela Coquitlam'da hayat nasıldır? Bu Yorumumu sadece orada yaşayan insanların söyledikleriyle sizinle paylaşabiliyorum. Hani orada yaşayan kişiler genelde hani aileler, şehirden biraz uzak olmasını dert eden insanlar değil. Aylık masraflar, aidatın evin kirasına dahil olması zaten büyük bir güzellik. Ev ararken dikkat etmeniz gereken şeyler, buraya gelip bir şekilde ev sahiplerine işte bu ilanlara cevap veriyorsunuz. O ilanlar size evi gösterebilecekleri tarihi, saati belirtiyor. O zaman gidiyorsunuz, eve bakıyorsunuz. Bir form oluyor genelde. O formu dolduruyorsunuz. Evi veren kişinin tercihine göre ya ilk gelene veriyor ya da bütün başvuruları değerlendirip ondan sonra bir karar vermek istiyor olabilir. Önemli olarak baktıkları sonuçta işin var mı, bilgilerin var mı? Buna bakacak. Ve Vancouver'da ev bulmakla ilgili anlatacaklarım bunlar. Zaten yorumlara yazacağım hangi bölgeleri ben olsam yaşarım diye anlatıyorum aslında. Kendi fikrim tamamen. Başka insanlar başka yerlerde de yaşayabilirler. Oraların daha güzel olduğunu da söyleyebilirler. Ben bilmiyor olabilirim. Sadece benim gördüğüm kadarıyla yaşamak isteyeceğim yerler North Vancouver, Downtown'un West End bölgesi, Kitsilano, onun biraz aşağısı Kerrisdale ve havaalanının biraz hemen bir durak <laughs> öncesinde Cambie diye geçiyor. O Cambie Street alanında Burnaby'nin bazı bölgeleri olabilir ve Coquitlam'da eğer daha büyük eve ihtiyacınız varsa aile evi olarak o Coquitlam'a da bakabilirsiniz. Çünkü downtown'daki evler mini minnacık. Yani nasıl öyle evler yapıyorlar bilmiyorum. Şansınıza en iyi evi bulabileceğinize inanıyorum. Şimdiden kolay gelsin. Vancouver'a yakında gelecek çok kişi var. Çok <laughs> memnunum bu durumdan. Benim de birazcık faydam oluyorsa ne mutlu bana. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Onun şey bölgesi var. Marpole şey alanları.